Merhaba arkadaşlar, bugün e, sizlere port açmayı göstereceğim Minecraft'ta. E, ilk olarak port açma yerine girelim. Herkes de farklı olabilir bunu. Bu iki bir de oluyor galiba. Ben kendi e, Z X'e göre ayarlayacağım. Buraya girdiğinizde şifrenizi giriyorsunuz. Ya bu T T net iseniz T T net olabilir. Buradan yani şifreyi öğrenmek için mecbur yani internet yerinize başvurmanız lazım. Bilmiyorsanız yani. Hiç değiştirmediyseniz internetten arayın yani. Böyle girdiğinizde ilk olarak böyle bir şey çıkıyor. A'dan A adresi çeviricisine giriyoruz. Sonra port yönlendirmeye giriyoruz. Burada da göreceksiniz birazdan. Ben Minecraft'ta şey var. Hmm, benim port açılmış zaten gördüğünüz üzere. Şimdi şu adresi nereden öğreneceğiz? Bu Minecraft portu, bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu adresi nereden öğreneceğiz? Yani biz böyle girdik diyelim. C M L'ye giriyoruz buradan. Buraya I P config yazıyoruz. Çıktığında I P v dört adresi sizin buradaki adresiniz oluyor. Yani bunu böyle buluyoruz. Diğer I P'lerinize de bakmak için buradan bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Buradan ekle demiyoruz tabii ki. Galiba nasıl yapıyorduk? Ekle diyoruz. Yok, W W olmayacaktı, pardon. Buradan bu sefer define'ye tıklıyoruz. Ekle diyoruz. Aktif diyeceğiz buradan. Servis adı e, istediğimiz bir şey koyabiliriz. Minecraft iki yüz elli beş altmış beş iki yüz elli beş altmış beş yüz doksan iki yüz üç yazıp e, portu açmış oluyoruz. Bu sadece şeyde değil yani. Her oyunda olabilir. Oyun portunu yazarsınız buraya. Mesela Counter'da, Cube World, başka online oyun açabildiğiniz serverlarda yani. Ee, niye olmuyor bu? Benim şimdi olduğumdan, yani şunu kaldırayım. Yine aynı yapayım. Şunu kaldır. Arkadaşlar böyle oldu, oluyor yani. Daha deminki gösterdiğim gibi. Buraya M C diyelim. M C olmasına gerek yok. Minecraft diyelim. Sonra yirmi beş altmış beş. Bu Minecraft'ın portu yani. Her oyuna böyle yazmayın sakın eğer. Aktif diyoruz. Uygula diyoruz. Ve oluyor böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, Minecraft rehberinin ikinci bölümüydü bu.
Ee, üçüncü bölümünde herhalde Bukkit server kurmayı anlatacağım. Ee, evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.